Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kredi Yurtlar Kurumu kredilerini nasıl yapılandırabiliriz? Hangi borçlar yapılandırma kapsamında? Nereden başvuruluyor? Bu borca ilişkin silinen tutarlar neler? Yeni bir faiz işliyor mu? Bu gibi konulardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar kafamızda e, soru işaretleri var. Özellikle çok fazla soru geliyor. Benim borcum gözükmüyor vergi dairesi sisteminde, yapılandıramayacak mıyım? Ya da ya da yapılandırma sonrasında benim borcumdan çok daha fazla bir borç çıktı diyenler de var arkadaşlar. Bu konuları kısaca özetleyelim. Öncelikle yapılandırma kapsamındaki borçlar şunlar. Siz dört yıl ya da iki yıl artık ne kadar süre okudunuz bilmiyorum. Okudunuz ve bu süre kapsamında Kredi Yurtlar Kurumu'ndan kredi aldınız arkadaşlar. Bu kredinin öncelikle bir ana parası var. Mesela dört yıl boyunca okudunuz. İşte toplam ana parası sekiz bin lira kredinizin aldığınız tutar, yani size ödenen tutar dört yıl boyunca. Bunun ödemesi arkadaşlar iki yıl sonra başlıyor. Mezun olduğunuzdan iki yıl sonra Kredi Yurtlar Kurumu size bir ödeme planı çıkartıyor ve ödemesi başlıyor. Şimdi burada hataya düşülen konu şu. Siz ana paranızı üzerinden yapılandırmaya sokmuyorsunuz arkadaşlar. Kredi Yurtlar Kurumu sizin adınıza aldığınız tutarlar üzerinden enflasyon oranında bir faiz işletiyor. Yani sekiz bin liranız zaten oluyor on bir on iki bin lira. Siz Kredi Yurtlar Kurumu'nun çıkarmış olduğu ödeme planına sadık kalırsanız bu borcunuzu zaten ödüyorsunuz ve bitiriyorsunuz arkadaşlar. Burada hiçbir sıkıntı yok. Bu borcumuzu ben yapılandırma çıkmış, keşke yapılandırsaydım, ben enayi miyim ödedim gibi e, sözler geliyor. Burada sizlik bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ödediğiniz tutar, yani yapılandırdığınız durumda zaten fark etmeyecekti. Şöyle ki siz borcunuzu ödemediniz. Kredi Yurtlar Kurumu bu borcu tahsil edemediği için vergi dairesine yansıtıyor. E, evinize en yakın vergi dairesine düşüyor bu borç. Bu borç vergi dairesine de düştükten sonra artık faiz işlemeye devam ediyor. Yıllık, aylık Y Ü F üzerinden faizler işliyor işliyor. Yani zaten bir sekiz bin lira almıştınız, ona bir faiz işlemişti. sekiz bin liralık borcunuz olmuştu on bir on iki bin lira. Okey. Şimdi vergi dairesine düştükten sonra çok daha yüksek bir faiz oranıyla yine faizlendirmeye devam ediyor bu borç. on iki bin liralık borcunuz oldu artık on dört bin on beş bin lira. İşte yapılandırmanın avantajı burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Maliye diyor ki gel kardeşim bunu yapılandıralım. Yapılandırdığınız zaman K Y K'dan aldığınız o sekiz bin liralık, örnekteki gibi sekiz bin liralık ana para zaten silinmeyecek. Üzerine K Y K'nın eklemiş olduğu faiz tutarı var. Borcunuz olmuştu on iki bin lira. Bu da silinmeyecek. Senin borcunu K Y K'dayken, Kredi Yurtlar Kurumu'ndayken, Yurtkur'dayken ödememişsin ve borç bana düşmüş artık. Maliyenin bir borcu olmuş durumda. Ben buna da iki yıldır, üç yıldır faiz işletiyorum ve senin borcun olmuş artık on beş on altı bin lira. İşte diyor ki bu aradaki fark, yani üç dört binlik on iki binden on beş bin on altı bine çıkan bu farkı Faizini silelim. Yerine tekrar Y F üzerinden daha düşük faizle bir faiz hesaplayalım. Eğer peşin ödersen bu faizin de yüzde doksanını silelim. Yani sen yine on iki bin on üç bin civarında bir para öde bize ve bu işi kapatalım diyor arkadaşlar. Kısacası konu bu. Umarım güzel örneklendirmişimdir size. Yani siz vergi dairesine düşen kısmı borçlandırıyorsunuz. Oradaki faizi, gecikme faizini yapılandırıyorsunuz arkadaşlar. Misal benim geçen yedi bin iki yüz elli altı sayılı kanun kapsamında ufak tutarlı bir K Y K borcum vardı arkadaşlar. Onu yapılandırdım. Burada gördüğünüz gibi benim borcumun ana parası bin dokuz yüz otuz üç liraymış. Bu, bunun içerisinde benim aldığım para ve K Y K'nın eklediği faiz tutarı içerisinde arkadaşlar. Bir de bunun üzerinden uzun süre ödemediğim için bin yüz on iki liralık bir faiz işlemiş vergi dairesi tarafından her ay bu faiz işletilmiş. Ben dedim ki bunu ancak otuz altı ayda ödeyebilirim. Buna göre bir yapılandırma seçeneğini seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alacak üzerinden vazgeçilen faiz tutarı bin yüz on iki lira. Aylık bana yüz yirmi üç liralık ödeme planı çıkarttı. Bunun bir ayı ödemeli, bir ay ödemesiz gördüğünüz gibi. üçüncü, beşinci, yedinci, dokuzuncu aylarda gidiyor. bin dokuz yüz otuz üç liralık borç da Y F üzerinden hesaplanan faiz tutarı artı belirli bir katsayıyla taksitlendirdiğim için ekstra bir faiz uygulanıyor. Toplam iki bin iki yüz liralık bir tutar oluyor. Gördüğünüz gibi üç yüz dört yüz liralık bir faiz ekstra üzerine binmiş oluyor. Ama ben burada bin yüz on iki liranın faizden de kurtulmuş oldum. Bu durumda yani sizin borcunuz uzun süreliyse, mesela iki bin onlardan iki bin on birlerden kalan bir K Y K borcunuz varsa yapılandırmanız çok mantıklı. Peşin ödeyebiliyorsanız bu mükemmel bir şey. Peşin ödemede çünkü çok çok avantajlı oluyor. Ama taksitlendirirseniz de avantajlı. Peki ne avantajlı değil? Sizin K Y K borcunuz vergi dairesine yeni düşmüştür. Daha henüz belki üç dört aydır vergi dairesi tarafından faiz işletiliyordur. Bu borcu yapılandırmanın mantığı yok zaten arkadaşlar. Çünkü henüz daha faiziniz, yani silinecek olan kısım, şuradaki gördüğünüz kısım çok az zaten. Yani yüz lira iki yüz lira bir faiz işlemiş. Bunu yapılandırdığınız zaman bir de katsayı uygulanacak, ekstra bir faiz binecek sizin yapılandırmanıza ve sizin ödeyeceğiniz tutar çok daha fazla olacak. Hiçbir avantajı olmayacak. İşte burayı kaçırıyor bazı arkadaşlar. Ya diyor ben yapılandırdım ama benim borcum çok daha fazla oldu. Bu nasıl oluyor diyor. Yani arkadaşlar sizin ana paranız zaten silinmeyecek. O K Y K'nın yapmış olduğu, hesaplamış olduğu faiz de silinmeyecek. Burada vergi dairesine düşen kısım siliniyor. O yüzden senin borcun vergi dairesine yeni düştüyse yapılandırma yapmanın hiçbir avantajı yok. Normal taksitler üzerinden ödemeye devam edebilirsin ya da peşin ödemeyi seçip ufak bir faizin de silinmesini sağlayabilirsin. Bunlar belki senin için avantajlı olur. Şimdi bu konuya geleceğiz zaten. Ödeme planını nasıl görüntüleyebileceğiz? Benim için avantajlı mı değil mi? Artık bunu bu seneden itibaren görebiliyoruz. Geçmiş yıllardaki yapılandırmalarda neyle karşılaşacağımızı göremiyorduk. Yapılandırma sonuçlandıktan sonra görebiliyorduk. Bu da bazıları için hüsran oluyordu arkadaşlar. Evet, yapılandırma başvurusunu interaktif vergi dairesi sistemi üzerinden yapabiliyoruz. Bunun da adresi i v d nokta g i p nokta gov nokta tr arkadaşlar. Buraya giriş yaptığımızda hemen aşağıya doğru iniyoruz. E-Devlet şifresiyle giriş bölümü mevcut gördüğünüz üzere. Buraya bir kere tıkladım. Evet, beni E-Devlet kapısına yönlendirdi arkadaşlar. Buradan T C kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi yazıyoruz. Daha önce E-Devlet şifresi almadıysanız ya da unuttuysanız bu şifrenizi P T T postaneye gitmeden nasıl E-Devlet şifresi alınır? Bu kanalımda mevcut arkadaşlar videosu, izleyerek alabilirsiniz. Açıklama kısmından da ulaşabilirsiniz videoya. Bilgilerimizi girdik, giriş yap dedik. Evet arkadaşlar, açılan sayfada yapılandırabileceğimiz borçlar zaten vadesi geçmiş borçlarımız. Onu da bu alanda görebileceğiz. Benim Kredi Yurtlar Kurumu borcum şu an yok ama e, hepsinde aynı olduğu için bu örnek üzerinden gidebileceğiz arkadaşlar. Şuradan yapılandırma işlemleri bölümü var gördüğünüz gibi. Buraya bir kere geliyoruz. yedi bin üç yüz yirmi altının üzerinden yine geliyoruz. <clears throat> Buradan öncelikle biz ne kadar ödeyeceğiz, ne kadar taksit yaparsak ödeme planımız nasıl olacak bunu görmek istediğimiz için yedi bin üç yüz yirmi altı örnek ödeme planına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan borcumuza ilişkin bilgi çıkıyor. Gecikme zammı gördüğünüz gibi iki sıfır beş olarak gözüküyor. Sizde artık ne kadar geçmişten geliyorsa onu dikkat ederek örnek ödeme planı hesaplaya tıklıyoruz arkadaşlar. Bu kısmı kısa geçeceğim çünkü kanalımda bunu detaylıca anlattığım bir bölüm mevcut arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi peşin ödeme seçeneklerinde seçerseniz ne kadar ödeyeceğinizi görebiliyorsunuz. altı taksit, dokuz taksit, on iki taksit, on sekiz taksit hangi seçeneği seçerseniz ödeyeceğiniz tutarları görebiliyorsunuz. Burada mesela dokuz taksitte aylık ödeyeceğiniz tutar şu kısım arkadaşlar. Şurada Y F hesaplanıyor, katsayı hesaplanıyor. Gördüğünüz gibi aylık ödeyeceğimiz tutarlar bunlar. Şuraları, asıl borçları dikkate almayın. Şu kısım yani. Buradan inceleyebilirsiniz. Peki yapılandırma başvurumuzu nasıl yapıyoruz? Hemen buradan yapılandırma işlemlerine geliyoruz. yedi bin üç yüz yirmi altıyı seçiyoruz. Başvuru formu bölümüne tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bilgileriniz çıkıyor. Şuradan ödeme şekli kısmı önemli. Kaç taksitle ödeyecekseniz bunu seçmeniz gerekiyor. on sekiz taksitle de seçebilirsiniz. Peşin ödemeyi de seçebilirsiniz. Mesela peşin ödemeyi seçtiniz. Buraya da geliyorsunuz. Peşin yazıyorsunuz küçük harflerle. Daha sonra buradan ev telefonu, iş telefonu, cep telefonu bilgilerinden herhangi birisini giriyorsunuz. Burada bu arada bir dipnot paylaşayım. Yine daha önceki videolarda da paylaştım ama sadece bu videoyu izleyen arkadaşlar için. Misal geldiniz on sekiz taksidi seçtiniz arkadaşlar. Tabi burayı da değiştirmeniz gerekiyor. on sekiz şeklinde yazmanız gerekiyor. on sekiz taksidi seçtiniz ama eğer ilk taksit ödeme süresi içerisinde komple borcunuzu kapatırsanız, hepsini peşin öderseniz peşin ödeme hükümlerinden yararlanıyorsunuz. Yani sanki burada peşin seçmişsiniz gibi bu şartlardan yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bu ilk taksit için geçerli. Yani ikinci taksitte bunu yapmak isterseniz bu sefer Y F faizinin sadece yüzde ellisi siliniyor. Peşin ödemedeki gibi avantajlı olmuyor. İkinci taksitten sonra zaten kapatmak istediğinizde hiçbir avantajı olmuyor arkadaşlar. Bu borcu direkt kapatmış oluyorsunuz. O yüzden çok avantajlı olmuyor. Ama oldu da peşin seçtiniz mesela burada ve ödeme planınız çıktı arkadaşlar.
Ama diyorsunuz ki ben bunu peşin ödeyemeyeceğim, altı taksitle ödemek istiyorum. Yapabiliyor muyum diye sorular geliyor. Maalesef yapamıyorsunuz. Peşin seçtiyseniz peşin ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Ama taksitli seçtiyseniz peşin ödeyeceğiniz zaman ilk taksit tutarında peşin ödeme hükümlerinden yararlanabiliyorsunuz demiştik. Bu kısma da telefon bilgilerimizin herhangi bir tanesini giriyoruz demiştik arkadaşlar. Evet, yedi bin iki yüz elli altı sayılı kanun kapsamında e, borcunuz var ve bunu ödeyemediniz ya da yeniden yapılandırmak istiyorsunuz. Mesela altı taksit seçmiştiniz ama ödemekte zorlanıyorsunuz. Bunu da yapılandırmak istiyorsanız şuradaki kutucuğu işaretliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki alana evet diyoruz. Hemen aşağıya iniyoruz. Açıklamayı okudum, kabul ediyorum bölümünün de tikini işaretliyoruz arkadaşlar. Tamamı bastığımız andan itibaren başvurumuz alınmış oluyor. Başvuru durumumuzu da şu şekilde sorguluyoruz. Yine yapılandırma işlemleri yedi bin üç yüz yirmi altı başvuruların bölümünden kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Başvurunuz alınmıştır diyor mesela. Ödeme planını görüntüle kısmı var şurada. Burada başvurunuz tamamlandığı zaman buraya bir P D F işareti geliyor arkadaşlar. Bir ödeme planı yükleniyor. Onu tıkladığımız zaman da ödeme planımıza ulaşabiliyoruz. Evet arkadaşlar, Kredi Yurtlar Kurumu'nun yapılandırmasına ilişkin sorular, cevaplar ve yapılandırmanın nasıl yapılacağına ilişkin içerikler bu şekildeydi. Bunun haricinde yine kafanıza takılan konular varsa yorum kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.